Evet.
Önümü aç.
Sakin, lütfen sakin olun. Bakın siz
Önümü aç.
Açmıyorum.
müdür bey şu an
Bakın.
Evet.
yanlış yanlış giden bir durum var.
Sizin filmlerinizi de biliyorum.
Bir, bir saniye.
Ne?
Çekil.
Bana parmak sallama.
Bir saniye ama müdür bey.
Önümden çekilir misin? Mesafeye dikkat et.
Önünden çekilmiyorum. Önünden çekilmiyorum.
Evet.
Çekilmiyorum.
Tamam.
Almayın içeri. Almayın içeri.
Açın suç işliyorsunuz.
Almayın içeri.
Suç işliyorsunuz.
Senin polislere yaklaşma. Polislerden uzak dur.
Bir saniye.
Bu devletin polisi de senin değil.
Tahrik etme. Sen bu devletin milletvekili değilsin.
Ama olmaz böyle müdür bey. Hayır, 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 hayır.
Öyle olur, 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 olur,
Kentin iradesi.
Siz kime
olur.
Hayır.
diyorsunuz bu devletin milletvekili?
Hayır, bu olmaz. Bu, bunu kabul etmiyor müdür bey.
Muhatabım değil, muhatabım değil.
Müdür bey, müdür bey,
Sen benim muhatabım değilsin.
Siz benim muhatabım olamazsınız.
müdür bey. Coşkun Bey olmaz.
Sen benim muhatabım olamazsın.
Sabahat Erdoğan Sarıtaş bu kentin vekili iradesidir.
Gördük.
Hayır, hayır. Lütfen bakın.
Ben
Sabahat Erdoğan Sarıtaş bu halkın iradesidir. Halkın iradesidir.
Sen bu halkın iradesi değilsin.
O zaman, o zaman ya şu an şimdi
Senin onayına da ihtiyacım yok. Bu halk demokratik tepki göstermiştir. Bütün işkencesine, bütün saldırısına rağmen bu halk demokratik bir şekilde hiçbir taşkınlık yapmadan, hiçbir sorun çıkarmadan demokratik bir şekilde eylemini gerçekleştirmiş ve dağılmıştır. Ama bugün bugün adliyeye geliyoruz. Beyefendi kapıda benim bu halkın iradesi olmadığımı söyleme cüretinde bulunuyor ve benim adliyeye giremeyeceğime buna da kendisinin karar vereceğini söylüyor. Buradan bütün Cumhuriyet savcılarına, bütün ilgili makamlara sesleniyorum. Ben bu halkın iradesiyim. Suç işleyen ve bu halkı provoke etmeye çalışan iktidarın maşaları olarak burada bu halka saldıranlara suç duyurusunda bulunuyorum. Ben bu halkın iradesiyim. Bu ilin milletvekiliyim. Adliyeye girip suç duyurusunda da bulunabilirim. İstediğim yere de girebilirim. Hiçbir provokasyon yapmadan bana saygısızca davranan ve adliyeye girişimi keyfi olarak engelleyen şu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. Kamuya da bunu açıklıyorum. Cumhuriyet Başsavcısına da suç duyurumun ilanıdır. Ayrıca olarak yazılı da olarak yapacağım.